Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin inceleyeceğiz, analizleyeceğiz, bakacağız neler yapabilir Shiba Coin. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, tamamen kendi görüşlerimi paylaşmaktayım. Evet dostlar, Shiba Coin Binance'daki yirmi dört saatlik işlem hacmi üç yüz altmış yedi milyon dolar. Nerede on üç milyar dolar olan hacimler nerede Shiba? Shiba unutuldu mu? Hayır, unutulmadı. Shiba hala da popülerliğini e, koruyor. Sadece hacim yok. Baktığımız üzere üç bin beş yüz bandındaki güzel bir desteğimiz var. dört bin yüz bandı bizim şu andaki hedefimiz. Ben o hedefe de gideceğini düşünüyorum. Ee, dostlar o hedefe de şöyle bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Çıkar bunun üstüne bir retest atar, sonra kırk dörde doğru gider. Yani ben yönün yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. En kötü ihtimalle böyle gelir. Buradan destek olur, yine gider. Shiba Coin, yani yön yukarı bana göre Shiba Coin'de dostlar. Yakım haberleri de var, ona da geçeceğiz. Analizimizi böyle tutalım. Dedik buralar diptir. Olay bitmiştir dostlar. Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi habere geçelim. Shiba'da iki yüz on bir milyonluk yeni yakım geliyor. Kripto para tabanlı ilk plak şirketi olan Bigger Entertainment'in sahibi Steven Cooper, S H I B için açıkladığı yirmi altı Aralık'taki yakım organizasyonunda dolaşımdan tamamen kaldırılacak olan token sayısının iki yüz on bir milyon altı yüz altmış altı bini aştığını açıkladı. Sürekli artan rakamın ardından şirketin toplam yaktığı token sayısı sekiz yüz yetmiş milyonun üzerine çıkmış olacak. Bigger Entertainment şirketinin Ekim ayında başlattığı Shiba Inu yakım adımında sekiz yüz yetmiş milyon S H I B sınırı da geçildi. Şirket sahibi Steven Cooper Twitter'dan yaptığı açıklamada Fenomen Token'ın yarın YouTube'dan yapılacak olan yakım partisinde dolaşımdan kaldırılacak olan S H I B sayısının yaklaşık iki yüz on iki milyon olduğunu belirtti. Bu rakam on üç Aralık'ta yüz otuz üç milyondu. iki bin yirmi ikiyi hayal edebiliyor musunuz? Yakma operasyonlarına devam edeceklerini belirten Cooper şunları söyledi. yirmi altı Aralık itibariyle yeni yakılacak S H I B sayısı iki yüz on bir milyon altı yüz altmış beş bin altı yüz altmış altı bin oldu. Bu rakamla birlikte yakılan toplam token sekiz yüz altmış sekiz milyon küsur. yirmi Ekim'de başladığımız bu yolculukta iki bin yirmi ikide neler yapabileceğimizi hayal edebiliyor musunuz? Cooper ayrıca dün attığı bir tweette de yirmi dört saatliğine en çok S H I B yakan kişiye Noel temalı Shiba N F T'si hediye edileceğini söyledi. Cooper yirmi altı Aralık'a kadar rakamı bir milyar S H I B yapmaya çalışıyordu. Shiba Inu Yakım Partisi olarak adlandırılan organizasyon ayrıca YouTube'dan da canlı olarak yayınlanacak. Cooper, S H I B yakımları ile ilgili verdiği bilgide tokenların ölü adreslere gönderildiğini ve dolayısıyla sonsuza kadar da dolaşımdan kalkacağını belirtti.
Öte yandan bu organizasyondan bağımsız olarak da son kırk sekiz saatte yedi yüz yirmi milyon S H I B'in yakıldığı görüldü. Çeşitli hesaplardan bu cüzdan adresine gönderilen S H I B'ler tamamen dolaşımdan silindiler. Rakam son yirmi dört saatte de on beş milyon oldu. Hatırlanacağı üzere dün de yedi yüz altı milyon, yedi yüz altı milyonluk S H I B'in yakıldığının ortaya çıkmasının ardından Fenomen Token'ın fiyatında yükseliş yaşanmıştı. Şu anda düşüşte. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Ben buradan yine yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Ekstra olarak önemli bir haber var mı Shiba'da? Yok. Video bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Analiz hala daha güncel. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.